It's a revolution.
Merhaba arkadaşlar. Ben Şerif. Ee, neydi? Bugün Tabbo'nun son bölümündeyiz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün son bölüm. Neydi? Bugün basit bir şey göstereceğim. Tabbo serimizden bitecek. Başarılardan çok sıkılıyorum ya. Şöyle basit bir birazcık büyük olsun. Onu koyarız kadar. Aman bu olsun. O da yoktur. Karakter yok lan. Daha çok acayip bir şey oldu. Hmm. Bunun için ne gerekiyordu bize? Tüm envanterler, itemler bende vardı galiba. Ee, neydi? Eşyalar çabuklar. Bu ne Allah aşkına? Ben acaba bunu nereden aldım? Neydi ya? Nerede ya o makine? Bir makineyi bulamadık. Burada yok galiba. Bitmiş o zaman. Ne yapalım yani? Aç şunu. Evet. Bunlardan vazgeçeceğim. İki dakika bekleyin arkadaşlar.
Hı. Benzettim onu. Şuydu galiba. Yok ya, o da değildi. Ha, şuydu. Şunu satın alalım. Bir bu lazımdı. Bir de ne lazımdı ya? Hı. Burada ha, eşya koyalım yani. Bir şey diyeceğim, acaba böyle tek iş tekli oluyor mu? Ha, burada süre ayarlamak lazım değil mi? Süreyi de bu ayarlıyordu galiba. Hatırlamıyorum ya tam. Çok öncelerden yapıyordum bunu. Hayır, bu değilmiş. Kaldır. O zaman buydu, aynen buydu. Tamam buydu. Aynen. Yok, bu değilmiş. O zaman budur yani. Hayır, bu soru işaretlerini. Dur ya, ben neden saf gibi arıyorum burada? O bizde yoktu değil mi? Masalar kafalarına göre artık hareket ediyorlar. Şu alttakine tıklayıp buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz yan gitsin, isterseniz ben böyle karışık olmasını seviyorum yani. Artık tabbo serimiz de bitti. Kısa sürdü zaten. Tabbo'da gösterecek başka bir şey yoktu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.